Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu elimizdeki bloklardan e, yapılar oluşturmuş, onları deneyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen ilkinden başlamadan önce bu videoya toplam yirmi beş, yirmi, on beş, on, on like gelse yine yeter arkadaşlar. on beş, yirmi. Allah ne geldiyse neyse arkadaşlar. Yardırın. Hemen ilkinden başlayalım. Boom. Oo, değirmen. Çalışıyor mu? Biraz sanki laglı gibi arkadaşlar. Ee, güzel. İlki güzelmiş. Beğendim. Hemen ikincisine geçelim arkadaşlar. O araba. Arkadaşlar böyle modların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın bakın arkadaşlar. Ee, en yakın zamanda binle bin aboneye inşallah geri vururuz. Şimdi dur. Bu neymiş? Boom. Oo arkadaşlar. Oluşsun bakın şu. Süper arkadaşlar. Süper. Kaydı kontrol edelim. Hemen içeri girelim. İçeride bir şeyler oluşmuş. Sandıklarda bir şey var mı? Hemen ikinci katında ne var ona bakalım. Samanlar. Burada, burada şey var mı? Arkadaşlar bir de efsane bir seri geliyor en yakın zamanda. Uzun süredir beri belki video atmıyorum. Ona çal modlara çalışıyorum arkadaşlar. Modlu bir seri yapmayı düşünüyorum. Ee, onun için şey gelmiyor. Ee, videom arkadaşlar gelmiyordu. Videolara çalışıyordum. Efsane bir mod paketi ayarladım arkadaşlar. Bu neymiş acaba? Helikoptere benziyor ama dur. Aa, helikopter çıktı lan sayeden. Çok güzel. Arkadaşlar süper ya. Bu neymiş acaba? Bu da galiba araba gibi bir şey. Dur bakalım. Bu da çok güzel. Arkadaşlar süper ya. Bunun girişi nerede? Ha, ikinci katı da var. Süper. Hemen dışarı çıkalım. Bunu da atalım arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçelim. Arkadaşlar aralarında efsane olanlar var. İnşallah. Ki biz baktık. Oo, ne oluşuyor be? Oo, Luna Park mı oluşuyor acaba? Bilmiyoruz ki. Arkadaşlar bu ne?
Luna Park. Hep hayalimdi. Arkadaşlar efsane değil mi ya? Luna Park olmuş. Bir de çalışıyor arkadaşlar. Biraz bunlar laglı ya niyeyse. Bu ne ya? Bu. O. O bu ne? Arkadaşlar bu ne? Lan! Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Of of. Oluşsun bakalım iyice mi? Biz o zamana kadar şunları şöyle yapalım. Yalnız karıştırmasak iyiydi ya. Neyse. Az kaldı arkadaşlar. Hemen oluşuversin. Tamam mı? Of of of. Çok güzel. Arkadaşlar mod paketimiz çok güzel oldu. Size abi önceden söyleyeyim. Süper oldu. Biraz emek verdik ama değil. İnşallah siz de bu videoya bir on beş like atarsanız da biz emeklerimizin karşılığını alırız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve o videoyu toplam sağlam bir like yazın arkadaşlar. Sağlam bir like yaz. Güzel, tamam, bu da güzel kardeşim. Hemen dışarı çıkalım. Şurada da baş devam, açmaya devam edelim. Aralarında büyük yapılar olduğu için. Oo. Bu ne be? Bu da Luna Park'taki şey var ya arkadaşlar, ona benziyor. Çok güzel değil mi? Aynen aynen. Hani Luna Park'ta inip inip çıkıyor ya arkadaşlar. Güzel, tamam. Bir tane de şurada açalım. Uçağa benziyor lan bu. Allah! Dü- dünya yok oldu. Anam. <laughs> Dünya yok oldu arkadaşlar. <laughs> Dünya yok oldu. Bu ne ya? Çok güzel, gemiye bak arkadaşlar. Allah! Geminin alt tarafı boşmuş. Neyse. Biz buna bakmış mıydık ya, hatırlamıyorum. Dur bir daha açalım. Sıkıntı olmaz. Evet bakmışız, tamam. Bunu da atalım arkadaşlar. Süper ya. Aralarında bir iki tane daha göstereceğim bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Bakıp bakalım. O, o pervane mi bu? Bir bakalım. Süper ya. Ay, arkadaşlar süper. Değil mi? Lan nasıl döndürmeyi becerdiniz bunu? Aa, öyle yok. Neyse. Bu da çok güzel. Hepsi çok güzel. Bir tane de şurada açalım bakalım. Bu neymiş? Biraz bir şey. Aa. Anam. Buraya vapur geldi. Vapur, vapur. Şuraya işte erzakları falan için arkadaşlar.
Burada çok güzel arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu neymiş? Ha tamam, bu vapur işte. Ee, şimdi başka. Arkadaşlar bunların hepsi aynı değil. Bu uçak gösterdiği şeye bakma. Aynı mod geliyor ama farklı bir şey bu. Ne ya? Şimdi acaba bir şey kırabiliyor yoktu. İçine bakalım. Şurayı da kapattık mı? Süper ya. Süper arkadaşlar. Başka şu, şu neymiş? Bakalım bakalım şurada. Allahu Ekber. Uçan gemi çıktı. <laughs> Arkadaşlar. Uçan gemi çıktı ya. Bu ne ya? Tamam. Tamam. Buna da baktık. Bu ne? Helikopter mi? İki tane mi almışız ya? Bakayım bakalım. Belki başka bir şeydir arkadaşlar. Şurada açacağım. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha çok serilerin gelmesini istiyorsanız tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Boom. Anam, o bayağı çalışmıyordu, bu çalışıyor. Bu kesin uçan balondur bak. <laughs> Çok güzel. Çok güzel ya. Bu neymiş? Allah. İçinde kaldım uçağın. Sahiden uçak lan, F on altı, F on altı. Lan üstü açık bir de bunun. Çok güzel. Süper arkadaşlar ya. Arkadaşlar elimizde bir iki tane daha sevdiklerim vardı. Onları da ayarlayayım. Ya da birkaç tane daha vardı. Onları da ayarlayayım, sonra devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Aldım. Ee, şöyle. Hiç aklıma bir fikir yok. Bunlar ne? Bunlar neyin neci? Bunları araştırmadım. Rastgele aldım arkadaşlar. Diğerlerini bulamadım. Of, eve bak. Lan süper değil mi ev ya? Mekan şey, şey gibi arkadaşlar. Hmm, aynen. Bu yok hiç ona benzemiyor aslında. Bakayım. Bu yemekçiler var ya arkadaşlar. Ben bunu mu açtım? Oo, keşke onun yanında açmasaydım. Ne oluşuyor burada? Yemek salonu mu? Ne oluşuyor? Okul mu oluştu lan burada? Hiç de sevmem. Bu ne ya? Dur kardeş. Oha, fabrika oluştu. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Pardon, özür dilerim. Çıkalım şuradan ya. At şunu. Lan biz nereye çıkacak? Aman şuradan çıkak işte. Buradan da çıkamıyor ki, neyse. Hemen bir sonrakine bakalım. Okul da oluştu arkadaşlar. Şey, fabrika da yaptık arkadaşlar. Şimdi bu da raket olacak. Bu ne ya? Ha, araba otopark gibi bir şey arkadaşlar. Hemen bir sonrakine bakalım. Arkadaşlar elimizde böyle bir birçok bin, birçok tane fa- şey var elimizde, bloklar var. Bu serinin ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu da fabrika mı oldu Neci? Galiba fabrika. Anam çok da güzel oldu be. Odun fabrikası. Çok süper. Tamam. Bu da güzelmiş. Bunu da at. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Burada yakına bakmayalım. Biraz daha büyük çıkıyor arkadaşlar. Kötü olmasın. Anam! Park gibi bir şey çıktı. Hemen bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Ee, bu neymiş acaba? Boom. Evet, yanlış oldu. Boom. Kaç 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 kaç. Kaçamadım, kaçamadım, kaç. Ne oluştu burada? Bu ne ya? Uzay üstü mü? Buranın kapısı vardır. Garanti vardır. Neymiş bakalım bakalım. Sistem kırılmış gibi. Tekrardan bir koyalım. Burada bir sistem var arkadaşlar. Yakınlaştı. Bir daha koyalım şöyle biraz daha uzaklaşalım. Bir de time set'ten çekelim ya. Time set die. Boom. Tamam. Bir tane daha oluşturmak istiyorum. Acaba ben mi bozuyorum fabrikaların şeylerini? E, yok. Sistem kendi koyucu oluyor. Neyse. Şu sanki bakmıştık da bir daha bakalım ya. Ne olacak? Yo, buna bakmamışız. <laughs> Bu da çok güzel ya, ama çok güzel hepsi ya. Arka, aa, ikinci katı da var. Arkadaşlar işte efsane bir mod paketi ayarladım böyle. Bunu bir seri yapacağız. Hep insanlar istedi bir mod paketi, mod paketi diye. Galiba bayağı kışta ev oldu. Şu şuraya bir tane daha koyalım arkadaşlar. Çok güzel, süper ya. <laughs> Çok sevdim ben bunu ya. Şunu da koyalım arkadaşlar.
Oo, oo çok büyük bu, çok büyük. Arkadaşlar gidelim bir tane daha yapalım. O çok büyük geldi oraya. Şuraya yapalım. Uzaklaşalım hemen. Hmm, acaba bu ne? Okula benziyor bu sanki. Otel de olabilir ya. Ama çok güzel ya modlar. Biraz laglı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, otel gibi bir şey ya buralar. İçerisinde içine bir şeyler koysalardı sevinirdim. Kaç kartı burası toplam kardeşim? Öf tamam. Yine lag'dan buraya geçilmez. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonunu parçalayın. Şifremiz ev olsun. Her şifre yazan ev kişi her yerden böyle kalp göndereceğim arkadaşlar. Bir sürü kalp göndereyim size. Şimdiden kanalımıza abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Akşam saat sekizde canlı yayınlarımıza değil de akşam saat sekiz değil de on gibi açıyoruz tahminime göre. dokuz on gibi açıyoruz. Çünkü sahura kadar bazı sahura kadar canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Neyse fazla uzatmadan görüşürüz.